yirmi altı Eylül iki Ekim haftasında sizi neler bekliyor? Olası enerjiler nelerdir? yirmi altı Eylül iki Ekim haftasının potansiyeli nelerdir? Bu hafta biraz daha böyle içinize çekildiğiniz bir hafta olabilir. Çünkü sanki hayatınızla ilgili önemli kararlar almanız gereken bir hafta gibi duruyor. Özellikle bir yer değiştirme varsa ya da hayatınızın gidişatını etkileyecek bir durum varsa bunlarla ilgili önemli kararlar almanız gerekiyor olabilir. Biraz doğru kararı almakta zorlanabilirsiniz ama yine de bu kararı doğru bir şekilde verebileceğinizi görüyorum. Yani bu karar hayatınızla ilgili önemli değişiklikler, değişikliklere sebep olabilir. Böyle önemli bir karar görünüyor. Bakalım bu hafta başka neler görünüyor sizin için. Sanki gitmek istediğiniz bir yer var. Çok fazla istediğiniz. Özellikle burada kupa ikilisi var. Birlikte olduğu insandan uzakta yaşayanlar varsa. Yani gitmek istiyorsunuz ya da böyle sevdiğiniz bir şehir var. Size iyi gelen bir yer var. Size ilham veriyor, güzel hissettiriyor ama arada da bazı engeller var. Yani bu yolculuğa çıkamıyorsunuz, gidemiyorsunuz. Peki bu engeller ne olur, kalkar mı? Bakalım bu hafta bu engeller kalkar mı? Biraz sanki maddiyatla ilgili problemler var gibi. Ya da diyelim ki bir yerde çalışıyorsunuz ama çalıştığınızın karşılığını alamıyorsunuz. Ve bu yüzden de istediğiniz insanın yanına gidemiyorsunuz. Ya da istediğiniz şehre gidemiyorsunuz. İstediklerinizi yapamıyorsunuz. Biraz maddi anlamda sıkıntılar olabilir. Emek verdiğiniz konularda verim alma aşamasında sıkıntılar olabilir ama bunun özellikle bu hafta çözüleceğini görüyorum. Bir yerde mesela bir iş yapmışsınızdır, paranızı alamamışsınızdır. Bu parayı alabilirsiniz. Yine verimli bir hafta geçirip bu haftanın sonunda güzel paralar kazanabilirsiniz.
Ve bu yolla da nereye gitmek istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız bunun önündeki o engeller açılabilir. Bakalım bu hafta başka sizin için neler mümkün. Kararsızlık enerjileri var, bekleme enerjisi var. Harekete geçmeli miyim, bir şey yapmalı mıyım? Olduğum yerde kalmalı mıyım yoksa büyük hamleler yapmalı mıyım? Bunlar beni başarıya götürür mü? Tarzında biraz korkularınız var. Bazılarınız bulunduğunuz yerde yeterince özgür hissetmiyor olabilirsiniz kendinizi. Kısıtlanmış hissediyor olabilirsiniz ama adım atmaya da bir yandan çekiniyor ve korkuyor olabilirsiniz. İstediğiniz fırsatlar ayağınıza gelmiyor olabilir ve bu da sizi karamsarlığa sürüklüyor olabilir. Bakalım bu durumla ilgili ne gibi gelişmeler olabilir? Özgürlük geliyor. Eğer kısıtlandığınız bir şeyler varsa. Ben biraz bu açılımdan şey hissiyatını aldım. Siz bence hoşlandığınız, sevdiğiniz insanla aranızda mesafeler var ve bu insana ulaşmakta zorluk yaşıyorsunuz. Bulunduğunuz yerden gitmekte, ayrılmakta zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki işte olanaksızlıklar maddi olabilir ya da işte özgürlüğünüz kısıtlanıyor olabilir, engelleriniz olabilir. Bence bu hafta daha çok bu kısıtlamaların kalktığı, gitmek istediğiniz yere gitmek için harekete geçtiğiniz, yani özgürleştiğiniz bir hafta olacak bence. Kartlar bu şekilde söylüyor.